Merhaba arkadaşlar. Bugün Prenses Ekiliniz. O yüzden oyun oynuyoruz. Şimdi ben bunu arabayı bindireyim bir de. Vın, yoldan çekin, araba geliyor. Tamam. Geri geri gidiyor. Çıksın, eline geldi. Şimdi ne yapacak? Aa, bu çok kirli, çok kirlenmiş. Hemen banyo küvetini aldık, temizleyelim. Allah. Tamam, şimdi bunu kurulayalım. Şimdi şurayı yıkayalım. Annesi şunu bir kurula. Tamam, ben kurularım.
Aa, ne kadar güzel annesi var senin bebeğinin.
Hı hı.
Başka neler yapıyorsun Azra?
Şartları buraya koydum.
Şato evinde neler var?
Şu elinde e, böyle eşyalar koyduk.
Evet, yataklar mı var içinde Azra?
Bir, iki tane yatak var.
İki tane yatağım var, evet. Koltuk var. Masam var.
Hayır, bu, bu bir tane koltuk, bunlar da e, masa.
Evet, çok güzel.
Bunlar oturak.
Evet. Başka neler var? Neler yapıyorsun?
E, bir şey yapmıyorum.
Bir şey yapmıyor musun?
Oturduk, e, ayağa kalktık, geziyorum.
Sen Prenses Azra mı oldun?
Hı hı.
Çok güzel olmuşsun sen. Tacını da mı taktın?
Hı hı.
Hadi bindir bebeğini arabasın, arabayla gezdir bakalım.
Hı. One, one. Yoldan çekin, araba geliyor.
Ne kadar güzel pembe arabası bebeğinin. Başka neler yapıyorsun? Anlat bakalım.
Başka bir şey yapmıyorum, oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Neler oynuyorsun?
Hmm. E, at da oynayalım, ata bindireyim.
Hadi ata bindir gezdir bakalım bebeğini.
Göstereyim bakalım. Tut ipi.
Düşürme bebeğini, tamam mı?
Tut bakalım. Ben onu tutuyorum zaten.
Tutuyor musun? Tamam.
Gıdıdık gıdıdık çok hızlı yaparsa e, indiriyorum.
Evet. Nereye gidiyorsunuz atla?
Gıdıdık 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 gıdıdık. Gıdıdık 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 gıdıdık. Gıdıdık gıdıdık gıdıdık. Tamam artık indirelim. Biraz kopmuştu. Şimdi bebek ne istiyorsun?
Bebeğine parfüm sık bakalım, bir güzel güzel koksun.
Alsın nerede?
Vardır parfüm, yok mu? Çantasını tak.
Çantasını takayım.
Çantası var bebeğinin, değil mi?
Dur, küçük çantası da var. Büyük, büyük çantası anne, annenin.
Evet. Annesinin büyük çantası çok güzel.
Küçük çantasını da bebeğin. Dur alayım bakalım şöyle. Çıt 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 çıt. Tamam sıktım. Oh mis gibi kokuyor. Parçanın çantayı koyayım. Koyayım bakalım işte. Şimdi bebek ne istiyorsun? Hmm, ay. Ay. Benim karnım acıktı. Yemek doyasın. Aa, bunun karnı acıkmış.
Karnım acıkmış, tamam.
Hemen bir tane büyük tabiler alalım. Allah. Ups.
Dikkat et, düşürmeden oyna.
Ups. <laughs>
Ne pişireceksin bebeğine?
Hmm. Sucuk pişireceğim.
Tamam.
Tamam. Şimdi hazırlayayım. Otur bakalım. Allah.
Dikkat et, düşürme bebeğini, ağlar sonra.
Tamam, karnını doyur bakalım. Allah.
Dikkat et, ağlar sonra bebeğin.
Dikkat edeyim de sürekli e, yamutuyor. Heh, iyi bakalım. Ay geldim.
Çok mu acıkmış karnı?
Yuttu vallahi. Karnı çok acıkmış. Her şeyi yuttu vallahi. Doydun mu sen? Doydum. Seni alalım bakalım şimdi. Hı.
Allah.
Küveti mi düşürdün?
Bak küveti.
Evet, çok güzelmiş pembe.
Küvetini düşürdüm de.
Dikkat et.
Pardon. Sen şimdi arabaya mı gitmek istiyorsun? Evet, arabaya gitmek istiyorum. Çok hızlı mı yavaş mı? Çok hızlı. Çok hızlı diyor ama ee, çok hızlı diyor.
Evet. Tabii çok hızlı olursa kaza yapar değil mi Azra?
Çok hızlı olmaz ki evladım. Olmaz mı? Düşer mi? Evet düşersin.
Hadi vedalaşalım mı?
Ya da yaşarım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye. Video yapmayı da unutmayın. Tintine basmayı da unutmayın. Benim oyuncak videomu sakın kaçırmayın.